AYT çıkmış sorusuna bakalım. İfadelerin hepsi gerçel sayıdır diyor. Ayrıca ard arda gelen bu ifadeler arasındaki uzaklıklar eşitmiş. A ve B'nin toplamı kaçtır diyor. Buradaki mutlaklı ifadeleri düzenleyelim. 1 eksi y 3 veya eksi 3 eşittir. Buralardan y ifadesi eksi 2 veya 4 gelir. Alttaki içinde x ifadesi y artı 2 veya eksi y eksi 2 olur. Yukarıda bulduğumuz y eşittir eksi 2 için ikisinde de yerine yazarsak x ifadesi ikisinde de 0 geliyor. Y eşittir 4 için denersek ilkinde x eşittir 6 gelir. Diğerinde x eşittir eksi 6 geldi. Artık sorudaki sayı doğrusunda değerleri deneyelim. X 0 ve y eksi 2 için denediğimizde 0 eksi 2'nin solunda kaldı. Böyle bir şey olamaz. Diğerine bakalım. X 6 ve y 4 için de aynı sorun ortaya çıkıyor. 6, 4 sayısının solunda kaldı. O halde x eksi 6 ve y 4'müş. Soruda verilene göre her ifade arası uzaklık eşittir. Eksi 6 ve 4 arası mesafe 10 birim. O halde her aralık 5 birimmiş. 4'ten 5 birim sola gidersek A'yı eksi 1, 4'ten 5 birim sağa gidersek B'yi 9 bulduk. Soruda A ve B'yi topla diyor. Topladığımızda sonucu 8 buluruz.